Kağıt aldım önüme. Kalem aldım. Yemin ederim size silgi bile almadım. Kendime o kadar çok güveniyorum arkadaşlar. Bu yazdıklarımda. O kadar çok. Söylüyorum baştan, kimseye güvenmeyin bak. Yazdım ki oraya. Bak güzel kardeşim. Bak güzel arkadaşım. Bizim bedduamız hiç kimsenin şahsi sevgisine değil. Bizim bedduamız sevmesini bilmeyen, sevgiye değer vermeyen tüm insanlara. Hatta biz onlara insan bile demiyoruz. Hayvanlar bile sevmesini öğrenmişken şu küçücük dünyada hala o hayvan oğlu hayvanın bu sevgiden haberi yok. Dilerim Tanrı'dan gülmesin yüzün. Sürün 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 de senin için ağlayan, senin için yaşayan bir tek canlı varlık bile kalmasın bu dünyada. Oraya bir de not geçtim ama bu notu da geçtim. Hiç üslubum değildir ama bunu da dedim. Ulan çakal! Çakal, çakal dedim. Eğer birini sevmiyorsan, bak burası çok güzel. Biraz daha piyano gelsin abi. Eğer birini sevmiyorsan, eğer ona değer vermiyorsan, asla ve asla seni seviyorum deme. O kelime ne kadar basit ne de o kadar ucuz. Hele ki senin şu ağzına var ya, hiç mi hiç, hiç mi hiç.